Türkiye üçüncüsü olduk. Bu gururu bize yaşatan çok kıymetli sporcularımıza, onların hocalarına ve siz değerli ailelerine bir kez daha teşekkür ediyoruz. Tabii bu sevincimizi paylaşmak üzere, bizimle birlikte olmak üzere gelen Türkiye Karate Federasyonu Başkanımız aramızda. Kendilerine bir kez daha ilçemiz, şahsım ve tüm arkadaşlar adına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyoruz.
Böyle dostlarımız var. Belediye başkanımızı ben özellikle tebrik etmek istiyorum, teşekkür etmek istiyorum. Gerçekten sporumuza çok büyük destek veriyor hocalarımızla beraber. Biz de bir Hendekli olarak sizlerle gurur duyuyoruz.
Evet.
İyi ki buradayız arkadaşlar. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Sağ olun, sağ olun.